Merhaba arkadaşlar. Bugün işkembe yapıyorum. İşkembelerimin malzemeleri pirinç, salça, pul biber, soğan, tuz, karabiber, maydanoz, kuru nane. Bunları ekliyorum. Ben iki tane işkembe yaptım. Bu da iki tane işkembenin tarifi. Sonra iyice işkembelerimi limonlu suda bir de sirkeli suda bekledikten sonra onları iyice yıkadım. Yıkadıktan sonra da dikim işlemine geçtim. Hepsini diktim. Kaynar suyumu koydum tencereye. Kaynattım. Kaynattıktan sonra işkembelerimi koydum. Bir saate yakın kaynıyorlar. İşkembelerimi koyduktan sonra mumbarlarımı koydum. Uzun olanlar işte. İsmi ne oluyor? Her neyse. 1,5 saatte benim kaynadılar. Siz de yapınca size de afiyet olsun.
Hadi gidelim oturalım.